Suç önleme modelleri dokuzuncu bölüm Bilgi Teknolojileri ve Suç Önlemede Kullanımı. Günümüzdeki teknolojik gelişme ve imkanlardan suç önleme konusunda da oldukça faydalanılmaktadır. Suç önleme konusunda kullanılan teknolojileri donanımlar ve yazılımlar olarak iki temel kategoriye ayırmak mümkündür. Suç önlemede kullanılan donanımlara alarmlar, kapalı devre televizyon sistemleri, aydınlatmalar, metal dedektörler, bilgisayarlar örnek olarak verilebilir. Suç önlemede kullanılan yazılımlara ise suç analiz yazılımları, coğrafi bilgi sistemleri, ses ve yüz tanıma sistemleri, plaka tanıma sistemleri örnek olarak verilebilir. Coğrafi bilgi sistemleri ve suç haritaları. Coğrafi bilgi sistemleri zamansal ve mekansal verilerin üç boyutlu olarak harita üzerinde gösterimini sağlayan güçlü yazılımlardır. Suç haritaları geçmişte elde edilen mekansal ve zamansal verilerin coğrafi bilgi sistemlerine işlenerek görselleştirilmesini sağlar. Suçun önlenmesi için alınacak tedbirlerin belirlenmesinde suç analizi oldukça önemlidir. Suç haritaları suç analizinin bir alt disiplini olmakla birlikte suç analizinin üç ana fonksiyonuna hizmet eder. Bunlar meydana gelen suç ve diğer olayların harita üzerinde görselleştirilmesini sağlarlar. Harita ve suç verilerinin diğer verilerle birlikte kullanımlarını sağlarlar. Yani örneğin suç işlenen bir bölgeye yakın olan okulların bilgileri. Analiz sonuçlarına göre haritalar üretir. Nokta özellikleri, kağıt haritalar üzerinde belli alanları belirginleştirmek veya işaretlemek amacıyla kullanılan renkli iğne veya raptiyelere benzetilebilir. Burada dijital harita üzerinde suç işlenen noktalar, trafik kazalarının sıklıkla meydana geldiği yerler veya polis merkezleri gibi yerler nokta halinde veya farklı farklı sembol ve renklerle gösterilir. Çizgi özellikleri. Coğrafi bilgi sistemlerinde kullanılan sayısal haritalar üzerinde yollar, nehirler, enerji hatları veya sınırlar gibi yerlerin çizgiler halinde gösterilmesidir. Poligon özellikleri. Coğrafi bilgi sistemlerinde kullanılan sayısal haritalar üzerinde polis sorumluluk alanı, yerleşim merkezleri, parklar ve okul kampüsleri gibi geniş alanları göstermek amacıyla kullanılır. Resim özellikleri, coğrafi bilgi sistemlerinde kullanılan sayısal haritalar üzerinde uzaydan çekilmiş uydu fotoğraflarının kullanılmasıdır. Kapalı devre kamera sisteminin temel kullanım alanları. Güvenlik, hırsızlık ve şiddet olaylarının gözlenmesi amacıyla bina çevresinin, depoların, otoparkların, büroların ve satış yapan, yapılan alanların gözlenmesi ve kaydedilmesi, kasaların önemli kayıt ve belgelerin bulunduğu ve çok sık kullanılmayan alanların izlenmesi, mağazalarda ve yazar kasaların bulundukları alanlarda meydana gelebilecek hırsızlık olaylarının önlenebilmesi ve tespit edilmesi, hareketli kameraların pan tilt ve zoom özelliklerini kullanılarak devreye devriye sistemi uygulaması, bina ve eklentilerine izinsiz girişlerin tespit edilmesi, şehirlerin belirli noktalarında kurulan mobese kameraları vasıtasıyla suç şüphelilerinin tespiti, havalanları, tren istasyonları, limanlar ve otogarlarda meydana gelebilecek olaylarla ilgili olarak suçun önlenmesi ve suç sonrasında şüphelilerin tespit edilmesi şeklinde. İş güvenliği.
Acil durumlarda polis, itfaiye ve acil sağlık personeline zamanında haber vermek suretiyle meydana gelebilecek olumsuzlukların önüne geçilmesi, sağlık açısından zararlı maddelerin bulunduğu ortamların uzaktan izlenmesi, oluşabilecek muhtemel kazaların önlenmesi, eğitim kurumlarında, hastane ve benzeri yerlerde çalışanların güvenliğinin sağlanması amacıyla koridorların ve ortak kullanım alanlarının izlenmesi. Yönetim ve denetim anlamında mağazalarda raflardaki ürünlerin stok durumlarının kontrol edilmesi, bir fabrikada üretim hattının denetlenmesi, çalışanların görev alanlarında bulunup bulunmadıklarının ve verilen görevi yerine getirip getirmediklerinin denetlenmesi, çalışan anne babaların evde bulunan çocuk ve bakıcılarının gözetlenmesi şeklinde. Suçun önlenmesinde kapalı devre kamera sistemlerinin kullanımı. Bir kapalı devre kamera sistemi fiziksel bir bariyer değildir. Fiziksel olarak güvenliğini sa- sağladığımız alanlara yetkisiz girişleri, bir tel örgü, duvar ve kapı girişleri sınırlandırması. Bu suç önleme yönteminin başarılı olabilmesi için gerekli iki unsur vardır. Bir suç önleme yönteminin. Suç işleme niyetinde olan kişinin kameranın varlığından haberdar olması gereklidir. Suç işleme niyetinde olan kişinin yakalanma riskiyle elde edeceği kazanç karşılaştırıldığında yakalanma ve ceza alma riski daha ağır basmalıdır. Kapalı devre kamera sistemleri suçun önlenmesinde caydırıcı bir unsurdur. Bahse konu sistemler verilen görevi oldukça etkili bir şekilde yerine getirirler. Sistem sağlıklı çalıştığı sürece yedi gün yirmi dört saat gözünü kırpmadan çalışırlar. Gördükleri şeyleri unutmazlar ve yorulmazlar makineler. Kapalı devre görüntü ve kayıt sistemlerinin genel yapıları ve bileşenleri. Temel olarak analog ve dijital olmak üzere iki tip kapalı devre kamera sistemi bulunmaktadır. Kapalı devre kamera sistemleri güvenlik görevlilerinin gözü kulağı gibidir. Son zamanlardaki teknolojik gelişmelerle birlikte daha yüksek çözünürlüklü görüntüleme cihazları ve yüksek kapasiteli kayıt cihazları bu sistemlerde kullanılır hale gelmiştir. Analog, dijital kapalı devre kamera sistemlerinin mimarileri. Analog ve dijital olmak üzere iki tip kapalı devre kamera sistemi mevcuttur. Sistemler dizayn edilirken tamamen analog veya tamamen dijital olarak tasarlama zorunluluğu yoktur. Karma sistemler de kullanılabilir. Geçmişteki tek seçenek analog sistemlerde, seçenek olan analog sistemlerde analog kameralar vasıtasıyla elde edilen görüntüler yine analog mimaride çalışan video kaset kaydedicileri vasıtasıyla V H S kasetlerine kayıt edilmekteydi. Dijital kapalı devre kamera sistemlerinde kameralar vasıtasıyla görüntünün elde edilmesi, kablolar ile network üzerinden verilerin iletilmesi, görüntülenmesi ve kayıt edilmesi tamamen dijital olarak yapılır. Kullanılan yazılım sayesinde kapalı devre kamera sistemi tamamen ihtiyaca göre yapılandırılabilir. Diğer alarm ve çevre güvenlik sistemleriyle birlikte kullanılabilir dijital sistemler. Dijital sistemlerle analog sistemlerden farklı olarak istenilen görüntülere hızlı bir şekilde erişim ve sistem güvenliği için şifrele, şifreleme imkanları da sunulmaktadır. Kameralar.
Kamera görüntü kaydı yapan, elde ettiği görüntüleri yerel olarak kayıt eden veya başka bir yere gönderen bir cihazdır. Nesnelerden yansıyan ışığı mercekler vasıtasıyla belirli bir düzlemde toplayan ve o düzleme yerleştirilen bir görüntü algılayıcısı vasıtasıyla ışık enerjisini elektrik sinyallerine çeviren cihazlara kamera denir. Kamera çeşitleri: tavan kamerası, dom kamera yani. Dom kelimesinin Türkçe karşılığı kubbedir. Yani damdan falan geliyor. Yani şimdi tavan kameraları şekil olarak kubbeyi andırmaktadır. Tavana üç civata ve duvelle rahat bir şekilde monte edilebilmekte. Genelde kapalı alanlarda kullanılır ve şık bir tasarıma sahiptir. Ofis, okul, hastane koridoru gibi yerlerde kullanılır. Lens üzerindeki koruyucu kubbeden dolayı yetkisiz olarak yönü değiştirilemez. Kutu kamera. Güvenlik kamerası denildiğinde ilk akla gelen kamera türüdür. Hem iç hem dış mekanlarda kullanılabilir. Kızılötesi kamera. Karanlık ortamlarda görüntü alabilmek için tasarlanmıştır. Daha çok dış ortamlarda tercih edilir. Lensin çevresinde kızılötesi led lambalar vardır. Dış mekanlar için uygundur. Termal kamera, görüntüleme yönteminde diğer kamera türlerinden farklı olarak ısıyı temel alır. Isı miktarına bağlı olarak farklı renk tonlarında görüntü elde edilir bu kamerada. Çevir E odakla kamera, yani P T Z kamera. Kısaca P T Z kamera olarak adlı, adlandırılır. Lense bağlı bir hareket motoru sayesinde kapalı devre kamera sisteminin operatörü tarafından lens açısı ve yakınlaştırma uzaklaştırma fonksiyonları uzaktan ayarlanabilmektedir. I P kamera diğer analog kapalı devre kameralarından farklı olarak yerel iletişim ağına bağlanarak çalışırlar. Kablosuz olarak üç G, dört buçuk G veya wireless teknolojisi kullanarak da yerel ağa bağlanabilir. Yani I P kamerayı uzaktan internet üzerinden izleyebilirsiniz. Kamera bileşenleri. Lens. Lens kameraların önemli bir bileşenlerinden biridir lens. Nesnelerden yansıyan ışını alarak görüntü algılayıcısı üzerine yansıtır. Diyafram kameralarda lenslerle birlikte kullanılan kameranın içerisindeki görüntü algılayıcısına ne kadar ışığın yansıtılacağını belirleyen mekanizmaya diyafram denir. Görüntü algılayıcısı kameranın içine lens vasıtasıyla yansıtılan ışığı elektrik sinyallerine dönüştüren bileşendir. Hırsız alarm sistemleri hırsızlık, gasp ve sabotaj olaylarının engellenmesi amacıyla kullanılmaktadır. Algılayıcılar sayesinde birer elektronik göz işlevi görürler. Ev ya da iş yerine yapılabilecek her türlü yetkisiz giriş tespit ederler. Sistem tespit ettiği zorlama, yetkisiz giriş gibi durumlar ihtiyaca göre sesli uyarı şeklinde mal sahibine veya sesli arama ve S M S ile kolluk kuvvetlerine haberdar edilmesi sağlanabilmektedir. Bu sistemin özellikleri caydırıcılık sağlar, kapalı devre görüntü kayıt sistemleriyle kullanıldığında suçun tespit edilmesine yardımcı olur. Sistem sayesinde uzaktan evin ve iş yerinin güvenlik durumunun kontrolüne olanak sağlar. Daha sonra değerli eşyaların korunmasını sağlar. Aile bireylerine veya iş yerine çalışanlarının saldırılara maruz kalmasını önler. önler. İnsan gücüne nazaran daha etkin ve az maliyetli güvenlik hizmeti sağlar. Güvenliği alarm sistemleriyle sağlanan yerler hakkında güvenlik endişesini ortadan kaldırır. Hareket algılayıcılarıyla aydınlatma sistemlerinin bütünleşik şekilde kullanımı neticesinde enerji tasarrufu sağlamaktadır.
Manyetik kontaklar. Hırsız alarm sistemlerinin bir bileşeni olan manyetik kontaklar her türlü kapı ve pencere üzerinde kullanılabilirler. Kapı veya pencerenin açık veya kapalı olduğu hakkında kontrol paneline bilgi gönderirler. Manyetik kontakların kablolu ve kablosuz türleri mevcuttur. Bazı kablosuz türleri bataryalar ve sesli alarm üniteleri üzerinde olduğundan bir kontrol paneline ihtiyaç duymazlar. Hareket algılayıcıları. Hareket algılayıcıları yerleştirildikleri alanda meydana gelen herhangi bir hareketi algılayarak sinyal üretir. Cihazların kızılötesi, ses üstü ve mikrodalga teknolojilerini kullanarak hareketi tespit eden türleri mevcuttur. Hareket algılayıcıları evcil hayvanların cihazların bulunduğu alana gönder girdiklerinde tehdit olarak algılamamaları için hassasiyet ayarı yapılabilmektedir. Kızılötesi bariyerler fiziksel bir güvenlik önlemi değildir. Alıcı ve verici ünitesi arasında oluşturulan gözle görülmeyen kızılötesi ışınlar kesintiye uğradığında alarm sinyali üretir. Dış mekanlarda, bahçe girişlerinde, kapı ve pencere önlerinde kullanılmaktadır. Cam kırılma algılayıcıları cam kırılma sesini veya cam kırılması ile birlikte iç alanda oluşan basınç titreşimleri algılayarak kontrol paneline uyarı sinyali gönderir. Panik butonları Panik butonları diğer alarm cihazlarından farklı olarak şahıs tarafından butona basılarak aktif hale gelir. Kullanım kolaylığı bakımından çokça kullanılan kablosuz panik butonlarının bataryalarının sürekli kontrol edilmesi gerekir. Alarm kontrol paneli, alarm kontrol panelleri tüm algılayıcı cihazlardan gelen sinyallerin toplandığı ve ne yapılacağına karar verilen cihazlardır. Bu bir alarm sistemi kurulmadan önce güvenliği sağlanan ev veya iş yeri büyüklerine bağlı olarak büyüklerine bağlı olarak alanlara ayrılır. Her bir alanın özelliklerine bağlı olarak kapı ve pencereler için manyetik kontaklar, kızılötesi bariyerler, cam kırılma algılayıcıları, hareket algılayıcı, algılayıcılar yerleştirilir. Siren ve flaşörler. Sirenler sesli olarak uyarı vermek, flaşörler ise ışıklı olarak uyarı vermek amacıyla kullanılır. Telefon arayıcılar, algılayıcılardan gelen bilgilerin ihtiyaca göre ilgili yerlere gönderilmesi sağlayan cihazlardır. Alarm kontrol panelleriyle bütünleşik olarak üretildiği gibi tamamen ayrı bir cihaz olarak da üretilmektedir. Telefon aramasını yapabilmesi için cihazın bulunduğu ortamda sabit veya G S M hattının bulunması gerekir. İnternet modülleri, internet modülleri alarm sistemini uzaktan izleme, sistem üzerinde gerekli değişiklikleri yapma, sistemi aktif veya pasif hale getirme amacıyla geliştirilmişlerdir. Uzaktan kumandalar, uzaktan kumandalar alarm kontrol panellerine yakın bölgeden alarm sistemi kontrol etmek amacıyla kullanılır. Otomobil anahtarlarına benzer yapıları vardır. Genel olarak sistemin devreye alınması ve devreden çıkartılması işlemlerinde kullanılır. Bazı türlerin üzerinde panik butonları da vardır. Kablosuz olarak çalıştırıldıklarından batarya durumları sürekli kontrol edilmelidir. Bölüm değerlendirmesi. Suç önlemede kullanılan teknolojiler temel olarak yazılım ve donanım olmak üzere iki kategoriye ayrılır. Zamansal ve mekansal verilen üç boyutlu olarak harita üzerinde gösterimi sağlayan güçlü yazılımlara coğrafi bilgi sistemleri, coğrafi bilgi sistemleri nesneleri gerçek hayata uygun bir şekilde görselleştirebilmek için dört farklı tür kullanır. Bunlar nokta özellikleri, çizgi özellikleri, poligon özellikleri, resim özellikleri.
Kapalı devre kamera sistemlerinin temel kullanım alanları güvenlik, iş güvenliği, yönetim ve denetim, suçun önlenmesi. Kapalı devre kamera sistemlerinin birçok görevi olmakla birlikte birincil görevi suç işleme potansiyeli olan kişilerde kapalı devre kamera sistemi sayesinde mutlaka tespit edileceği ve yakalanacağı algısı oluşturmaktır. Diğer bir deyişle suç işleme düşüncesinde olan kişilerde yakalanma risk algısını artırmaktır. Nesnelerden yansıyan ışığı mercekler vasıtasıyla belli bir düzlemde toplayan ve o düzleme yerleştiren bir görüntü algılayıcısı vasıtasıyla ışık enerjisini elektrik sinyallerine çeviren cihazlara kamera denir. Tavan kamerası, kutu kamera, kızılötesi kamera, termal kamera, kamera çeşitleri arasında sayılır. Hırsız alarm sistemleri caydırıcılık sağlar. Kapalı devre görüntü kayıt sistemleriyle kullanıldığında suçun tespit edilmesine yardımcı olur. Sistem sayesinde uzaktan evin ve iş yerinin güvenlik durumunun kontrolüne olanak sağlar. Diğer değerli eşyaların korunmasını sağlar. Hırsız alarm sistemlerini oluşturan bileşenler manyetik kontaklar, hareket algılayıcıları, kızılötesi bariyerler, panik butonları sayılabilir. Lense bağlı bir hareket motoru sayesinde kapalı devre kamera sistemi operatörü tarafından lens açısı ve yakınlaştırma uzaklaştırma fonksiyonları uzaktan ayarlanabilen kameralara P T Z kamera diyoruz. Evet, bölüm bu kadar. Teşekkürler.